Arkadaşlar selamünaleyküm. Biliyorsunuz ki bugün oyuna fırın evrimi geldi. Hatta şöyle göstereyim, 580 TL karşılığında alabiliyorsunuz maalesef. Bence verilmez. Ve ayrıca size bir şey daha göstermek istiyorum. Oyuna biliyorsunuz ki fırına ve fırın evrimine bir güncelleme geldi, yeni bir şey. Artık fırını yeniden çıkartmanız gerekiyor kutulardan. Bence bu da biraz garip olmuş. Hani ne gerek vardı? Şu anlık ben mesaide olduğum için moladayım. Video böyle biraz 8-9 dakika olabilir. Şimdiden like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bizim ayrıca klana gelmeyi unutmayın. Şöyle birinci olduk. Bugün fırın evrimini fırın evrimi çekilişli modunda test edeceğiz gelene kadar. O zaman biz ilk maçımıza geçelim. Bize biraz sıkıntı yaratabilir ama okçuları alalım biz, ne olur ne olmaz. Bence fırın evrimi rakibe geldi ve şu an çok kararsız. Bir öfke alak zaten 5 saniye. Son olarak da tabii ki yıldırımı alacağız. Umarım videoda oynayabiliriz fırın evrimini. Adam bir yıldır da oynuyormuş. Ayrıca videonun başında da söylemiştim gerçi. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü kanal yeni. Tamam, arkadan muhafızlara bölebiliriz. Zaten her türlü iksirimiz dolar onlar gidene kadar. Basın. Oo. Bir de öfke atalım. Çek artık. Tamam. Sağ taraftan çok güzel ilerlemişiz. Ama adam bize fırını vermemiş. Sağ aldık şu anlık, öyle düşünüyorum. O iyileştirici oraya çok bir etki etmeyecek kanka. Ya amacım bu videoda fırın evrimiyle birlikte oynamak. Şöyle onları bir tık daha destekleyek böyle derken keşke atmasaymışız. Neyse, en azından orada ölür mü o hayalet? Çok güzel. Dart'ı oradan vurmuşsunuz ve dart'a aynen yavaş yavaş atıyor. Biraz daha dikkat ettiyseniz. Bir prenses basak. O yaşlı cadısını basacak muhtemelen ama olsun. Aynen öyle. Şöyle balıkçı atak. Yani kulenin canı az olduğu için hem. Onu da oradan çek. Çok güzel. Bir muhafız hata bir deneyelim. Aslında elinden cadısı çıktığı için. Aha, adam fırına attı, hadi bakayım. Artı olarak bir de öfke basak. Böyle vuruyor. Her 1.8 saniyede aynen oraya da boşluk attı. Keşke de atmasaymış. Yani bence gerek yoktu millet. Arkadan bir okçuları çıkaralım. Aynen her 2 saniye veya 1.8 saniyede şey oluyor ve adam sanırsam sağlam gelecek bu atak. Şöyle bir yıldırım deneyek. Bakayım yıldırıma tek gidiyor mu? Ha bak, yıldırıma tek gidiyor mesela. Açıkçası bu yeni... Aha, aynalı attı. Yo, aynalı mı attı lan? Yok, kartları döndürmüş olmalı aynen. Elimize muhafızları tutak, ne olur ne olmaz. Sağlam bir hata gelecek belli çünkü şu an.
Tamam. Artı öfke. Orada fırın alabilir miyiz? Ama boşluk attı ve fırının canı... Aynen ya. Bu kartı bence doğru kullanabildiğiniz sürece iş yapıyor. Aha. Bakayım evrimlisi tek yiyor mu Yıldırım'a? Evrimlisi de tek yiyor. Garip bir kart olmuş bence. Yani çok bir şey demek istemiyorum videonun başında ama bence bir tık garip olmuş gibi. Şuraya da hemen bir öfke. Kuleyi vermeyelim. Darta'da iskeletler zaten yavaş yavaş vuruyor da. Aynen. Umarım diğer maçta karşımıza değil. Bizim seçme hakkımız olarak fırın evrimi gelir. Rakip hala zorluyor sol kuleyi. İyi oyuncu direkt diğer maçımıza geçelim. Tamamdır, bir diğer maçımıza geçtik. Karşımıza Snapdragon geldi. Önce bir oklar alak. Umarım... Aha, fırın evrimi geldi sonunda. Bence bu kartı doğru kullanabilirsek iş yapabilir gibi. Hani ben çok fazla beğenmedim. Hatta en beğenmediğim evrim olabilir. Buradan tabii ki elektro büyücü almak daha mantıklı. Şok birliğini oklarla durdurabiliriz. Şöyle hemen bir bol şansla golem de vermiş. Golem arkası fırın yapılabilir aslında. Fırın destelerinin... Tamam. Elimizden eğer ki golemi çıkarsaydık 2 iksir kalıyordu. Önce bir adamın atağı savunalım. Mesela burada bir fırın atsak. Tamam. Avcı orada teker teker. Ha, Kara Prens dedim. Beni bir an korkuttun lan Kara Prens. Ama bence canı çok az bunun. Bence canı çok az. Şöyle elit barbarları bekletiyorum. İkiye bölürüz. Bölemeyeceğiz sanırım. Aynen. İkisi birden şeye gidecek. En azından kule canlarımızı eşitlemiş olduk. Elimizde oklar hazır. Her ihtimale karşı. Şöyle bir boşluk atak büyücüye. Kuleyle birlikte atmadım çünkü kuleyle birlikte atsam ölmeyecekti. O yüzden elit barbarlar ne kadar vursa bizim için kar. Hala evrimlisini atmadık. Normal olarak attık ve ben çok beğenmedim. Hani kötülemek amaçlı söylemiyorum ama bence eski fırın çok daha iyi gibiydi. En azından çıkıp çıkıp vuruyordu. Bu da yürüyen fırın. Ve kulenin şuraları değişmiş. Biz maviysek zaten sürekli maviyiz de. Mavi olmuş, buralarda da kırmızı olmuş. Onun dışında oyunda çok fazla bir şey yok. Eğer ki havan atarsa tekrardan fırına atacağım. Bu seferki havana evrimli olacak. Tamam. Bir önüne bir fırın atak. Bir şey gelir mi onun arkasına? Okey. Bir de elektro büyücü. Oo. Çok güzel de onların canı nasıl gitti acaba? O vurmayacak. Rahat olun. Hatta avcıyı bile kestik. Çok güzel. 2x'e gireceğiz. 2x'e girdikçe sürekli fırın spamlarım derken önce bir Kara Prens atak buraya. Hadi Kara Prens. Havanın da artık ya golem atarız ya elit barbar atarız gibi. Hatta bastan direkt golem basacağım. Hiç fark etmez nereden bastı.
Tamam. Şöyle bir golem atak. Hatta evrimli fırında geldi. Şöyle bir golem arkası evrimli fırın, bakın ne kadar iş yapacak. Rakibe vurdukça lan evrimli fırın, umarım ölmezsin. Canın çok az be. Gerçekten canın çok az bu arada. Tamam. Sağdan böyle bir anda elit barbarla girsek ne yapabilirsin? Okey. Oduncu atar. Oduncusuna şöyle bir... Yok. Ama aldık o kuleyi değil mi? Çok güzel. Açıkçası ben cellat geldiği zaman da söylemiştim gerçi çok beğenmedim diye de. Bence zamanla göreceğiz bu kartın nasıl bir şey olduğunu. İyi oyundu bence, daha fazla adam da zorlamasın. İyi oyundu şöyle diyelim. Burada da videonun sonuna gelelim. Siz kart hakkındaki fikirlerinizi yorumlar bölümüne yazın. Benim tüm yorumlarımı videoda zaten gördünüz. Bence zamanla görebileceğimiz bir kart. Şu anlık pek bir şey demek istemiyorum. Buradan da 200 milyon sürüsü. Bunu açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. 9 tane olmuş. Ayrıca bunun içine 25 tane gerekiyor. Normalde direkt veriyordu. Yani burada videonun sonuna gelelim. Kendinize bakın. Eğer ki daha fazla Clash Royale isterseniz alt taraftan videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.